Yaşadığın sürece bir daha yüzüne bakmam.
Ben diyorum ki hedefe hemen başkasını koy. Küçük hedeflerden bahsetmiyorum.
Hedefte sen varmışsın.
Hedefte ben varsam sen neredesin lan it?
Ne sorarlarsa da burada değildi dersin.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi yeni sezon hazırlıkları sürmekte. Yeni sezonda Ozan Akbaba'ya neler olacak? Evet arkadaşlar, Ozan Akbaba diziden ayrılıyor mu sorusuna yanıt herkes bekliyor. Ozan Akbaba diziden ayrılıyor. iki yüzüncü bölümde, yani yeni sezonda Ozan Akbaba vurularak diziye veda edeceği söylenmekte. Ne kadar doğru biz de öğrendiğimiz kadar sizlere bildiriyoruz.